Hoş geldiniz. Sağ olun, sağ olun başkanım. Hoş geldiniz. Teşekkürler. Merhaba. Başkanım, hoş geldiniz. Yani her bir parçasında bir arada olduğumuz, yürek yüreğe olduğumuz bir süreçten sonra e, sizlerin de kendi illerinizde sağlamış olduğunuz o muhteşem başarılar yani bize de çok büyük gurur ve mutluluk verdi. E, bu başarıyı adeta taçlandırır gibi böyle bir arada olabilmemiz gerçekten çok güzel bir şey. Her şeyden önce e, bu yolun devamının gelmesini, bu başarıların daha da artarak devamını çok diliyoruz, istiyoruz. Hayatım boyunca hani ülkemizin aydınlığı, daha demokratik, çağdaş, e, insanlarımızın kadınıyla, genciyle, e, her bireyiyle haklarına sahip olduğu bir ülke olması yolunda mücadeleye inandık. Bir şekilde bir parçası olmaya çalıştık. Ülkesini seven, Cumhuriyetine inanan insanlarız ve e, Cumhuriyet'i kuran partinin bugünkü mirasçılarıyız. Dolayısıyla farklı konumlarda, farklı görevlerde bulunarak e, bu parçası olduğumuz mücadelenin bugün geldiği nokta hepimiz için gerçekten çok anlamlı ve geleceğe dair de ümit verici. Sizler her biriniz kendi illerinizde partimizin lideri konumunda, e, bizler de bulunduğumuz konumda e, partimizde de hizmet ediyoruz. Ama tabii ki kamusal bir görev üstlendik. Kimseyi kimseden ayırmadan hizmet etme e, anlayışıyla hizmet ediyoruz. Yani bir tarafımız partili, o partili yüreğimizde sımsıkı savunduğumuz değerlerimizle bir yolda yürüyoruz. Diğer tarafımızda bir kamusal hizmet görevi gören kamu görevlisi yanı var. Orada da e, yine kararlılıkla doğru olan neyse onu yapmak için mücadele ediyoruz. Ama bizim için parti çok önemli, çok yüce bir değer ve sizler de e, liderlerimiz olarak e, bizim için her biriniz ayrı ayrı kıymetlisiniz. Buradan tabii ki yapacağınız değerlendirmelerle önümüzdeki dönem için hem partimiz için bir yol haritası çıkarırsınız, buna eminim. E, bize de vereceğiniz görevler vardır. E, o görevleri de biz yerine getireceğiz. Ondan da lütfen sizin şüpheniz olmasın. Neticede Ege bölgesi illeri birbirine çok yakın, iç içe geçmiş, e, kültürel bir dokuya sahipler. Yani İzmir'de e, Ege bölgesinden herkes yaşar e, ve hepsinin sizin illerinize bağlantıları var. E, dolayısıyla aslında ortak bir kültürün etrafında toplanmış durumdayız. Ege bölgesinin insanı vatanseverdir, cumhuriyetçidir, Atatürkçüdür. Bunların hepsi bizim de değerlerimiz.
E, böylesine birbirine benzeyen iller olarak e, bir arada olmak gücümüze güç katacak diye düşünüyorum. <clears throat> E, bu buluşmaların devamını da diliyorum. Ben de belediye başkanlarımızla zaman zaman buluşarak e, ortak çalışmalar etrafında e, bir şeyler yaparız diye de düşünüyorum. E, burada da e, sizin de zaman zaman katkınızı biz de bekleyebiliriz. Gelecekte de e, çok güzel şeyleri yapacağımıza dair inancım tam. E, beni de e, bir yoldaşınız olarak her zaman görev vereceğiniz bir kişi olarak lütfen aklınızda tutun. E, ve e, şehirlerinizde bizleri soran herkese de çok çok selamlarımızı, saygılarımızı, sevgilerimizi iletin.
İl başkanları iki günlük bir değerlendirme toplantısı için İzmir'deyiz. Tabii ki tüm il başkanlarımızın çok güzel bir seçim sonucuyla tekrar Cumhuriyet Halk Partili bir Büyükşehir Belediye Başkanı olmasını sağlayan Cemil Başkanımızı bir tebrik ziyaretine geldik hep birlikte.
Gıptayla baktığımız, her zaman için imrendiğimiz, hatta tabiri yerindeyse biraz da kıskandığımız. Çünkü İzmir'i biz bir ev olarak kabul ettiğimizde Denizli'yi bahçesi olarak gördük yıllarca. Ev böyleyken bahçe niye böyle diye kendi kendimize de hayıflanıyorduk. Ama bu hayıflanmamızın sonucunda çeyrek yüzyıl sonra, yirmi beş yıl sonra Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin de bir Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşımızca yönetilmesi, sosyal demokrat, halkçı bir anlayışa kavuşturulması bizleri mutlu etti. Ve Ege bu seçimde hakikaten farkını ortaya koydu. Ege'nin içerisinde bulunan dokuz ille beraber Cumhuriyet Halk Partili belediyeler üzerine düşeni eminim ki en iyi şekilde yapacaklar. Yerel iktidar, genel iktidarın habercisidir şiarıyla, Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in de deyimiyle seçimin bittiğinin ertesi günü bir sonraki seçimin ilk günü şiarıyla biz çalışmalarımıza devam ediyoruz. Gerçekten çok verimli toplantılar geçiyor ve sizin de görüşlerinizi almak üzere burada oluşan tüm heyet adına da tekrar sizleri tebrik ediyor. Görevinizde başarılar diliyor. Saygılar sunuyorum.